Efendim herkese merhabalar. Bugün Pakistan'ı konuşacağız. Dünya medyasında bu hiçbir şekilde bugün Pakistan'da yaşanan olaylar gündeme almadı. Hatta son 4 gündür yaşananlar gündeme alınmıyor. Bugün çok Pakistanlı bir dostumu çok yakından ilgilendiren acı bir gelişmeden sonra olayın künhüne ben de vakıf oldum. Doğrusunu isterseniz gösteriler vardı. Bizim alışılageldiğimiz gösterilerden olduğunu düşündüm. İçeride Başbakan İmran Han talimat verdi. Partizanlarının sokağa dökülmesini istedi. Çünkü Pakistan parlamentosu İmran Han'ın partisini de kapatacak şekilde bir antidemokratik bir yasa hazırlıyor. Onu geçirmeye çalışacak. Fakat bu gösteri yasa, o antidemokratik yasayı engellemekten çok Pakistan'da halkla devleti yöneten kesintisiz iktidarın hesaplaşmasına döndü. Ne demek kesintisiz iktidar? Şimdi arkadaşlar kesintisiz iktidar şu. Pakistan yönetim şekliyle Türkiye'ye çok benziyor. Çok benziyor. Sadece adı İslam Cumhuriyeti. O da İngilizler Pakistan'ın sınırlarını belirlerken halkın İslami hassasiyetini göz önünde bulundurup ayrıca ve en önemlisi Hindistan'ın tepesinde bir Demokles'in kılıcı tutmak için Hindistan ve Pakistan'ı ayırdılar. Yani çok net söyleyeyim. Yani Muhammed Ali Cinnah falan Pakistan halk kahramanı ama doğrudur. Fakat Cinnah çok kötü tufaya bastı. Tıpkı bizim Musul Kerkük'ü Selanik'i bırakmamız, Ege'deki adaları bırakmamız gibi. Cinnah Hindistan'a laik seküler bir devlet yapısını modelini sundu İngilizler. Pakistan'da İslam yasalarının geçerli olduğu sözde bir devlet yapısı önerdiler ve onu kurdurdular. İkisi de birbirinin zıtı, birbiriyle sürekli kavga etsin diye. Şimdi burada bu tarihi kuruluş şekli böyledir ki çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ne kuruluş şekli farklı. Ancak kuruluştan sonra yönetim şekli devam, birbirinin birebir aynısı. Türkiye'de arkadaşlar iki aile var. Yani iki akım vardı. Bir Demokrat Parti'den sonra yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopan bir grup. Demokrat Halk Partisi sağcı Batılılar, Cumhuriyet Halk Partisi de solcu batıcılar daha doğrusu diye Türkiye'yi yıllar yılı bu iki ekol yönetti. Ta ki 1990'lı yıllara kadar Necmettin Erbakan'ın 1969'da Milli Nizam Hareketi'ni başlattığından bu yana Müslüman hassasiyetleri olan Müslümanların veya yurttaşların demek daha doğru olur, din hassasiyeti olan yurttaşların bir siyasi çatı altında toplanması 69'dan 90'lı yıllara kadar önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve birçok belediye ile birlikte yerel yönetimlerde iktidar, yerel yönetimlerdeki iktidarın avantajlarını halk yaşadı. Cidden Refah Partili belediyeler çok iyi çalıştılar ve merkezi yönetim.
Hükümet ortaklığı verildi. Hükümet ortaklığında 28 Şubat'ta askerler, İsrailci, Amerikancı askerler açık bir şekilde bu ülkeyi refaha kavuşturan, Refah Partisi'nin çünkü Cumhuriyet tarihinde ilk kez denk bütçe Refah Yol Koalisyonu döneminde yapıldı. Ekonomik olarak ülkeyi bu kadar rahata çıkaran bir hükümetin yaşamasına izin vermediler. Amerika ve İsrail adına ülkemize darbe yaptılar. Bu çevik birler falan. Bunlar hamdolsun ordudan rütbeleri, mütbeleri hepsi alındı. Tayyip Bey bunları affetti ama ben asla kabul etmiyorum. Bir yurttaş olarak bana da çektirmişlerdi. O konuda Sayın Cumhurbaşkanı ile tamamen birbirimize zıt bir şekilde ayrılıyoruz. Bunların ölülerini ölene kadar, son nefeslerine kadar cezaevinde tutulmaları gerekiyordu. Çünkü bu millete kan kusturdukları gibi bu devletin geleceğini Amerikan emperyalizmine ve Siyonizme ipotek etti bu 28 Şubatçılar. 28 Şubat'tan sonra ne oldu? Adalet ve Kalkınma Partisi, Türkiye'de demokratlar, muhafazakarlar, dindarlar bir koalisyon oluşturdular ve Adalet Kalkınma Partisi yani AK Parti çatısı altında toplandılar ve 2000'lerin başından bu yana yaklaşık 22 yıldır aralıksız bir hükümet sürüyorlar. Türkiye'de ona rağmen 15 Temmuz 2016'ya kadar Türkiye'de yine iki kutup vardı. Bir sağ batıcılar, iki sol batıcılar. 15 Temmuz'da Fethullahçı terör örgütü sağ batıcıları da temsil edecek şekilde Türkiye'yi AK Parti ile birlikte yoldan çıkan, tırnak içerisinde Amerika'nın çizdiği rotadan çıkan AK Parti ile birlikte bu hükümeti devirip Türkiye'yi tekrar Amerikan emperyalizmine ve Siyonizme teslim etmek için yaptığı darbe teşebbüsü var. Daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri adına işgal girişimi vardı ve bunu bu millet olarak biz yendik. Aynısı Pakistan'da var arkadaşlar. Sağ parti, sağcı kesimin temsil edildiği bir aile var. Süleyman Demirel ailesi vardı biliyorsunuz. Süleyman Demirel ölünce o aile geleneği bitti, siyasi gelenek bitti. İşte AK Parti, Refah Partisi iktidarı ve AK Parti böyle devam etti. Diğer taraftan solcu Pakistanlıları temsil edense, daha doğrusu sol Pakistan'ı temsil edense Butto ailesidir. Bu Butto ailesi de zaten partilerin adı Halk Partisi, bizim CHP ile birebir aynı. Yani sadece Adalet Partisi ile bugün AK Parti'yi çevirmeye çalışıyor, AKP'leştiriliyorlar ya. AK Parti AKP'leştiği olduğu gün sağcılaşmış demektir. Türkiye yeniden Batı emperyalizminin, çok net söyleyeyim, kontrol altına girmesi demektir. Zaten hala o kavga devam ediyor. AK Parti içerisinde de çok ciddi sızmalar var. Düşünün, partinin genel başkanı ve ülkenin cumhurbaşkanı İsrail'in Türkiye'ye yönelik hedeflerini paylaşıyor ve diplomatik bir dille savaş ilanı ediyor. Ama aynı partinin 3 tane belediye başkanı, bir milletvekili bu Siyonizme destek veren ve Türkiye'de Cumhurbaşkanı da protesto edin dediği bir şirketin, hamburgercinin açılışına katılıyorlar. İşte bu AK Parti AKP'lileştirme çalışması. Aynı şekilde Pakistan'da da durum bu. Şimdi Pakistan halkı Pakistan'da bir diğer özellik de ordu çok güçlü, halka karşı çok güçlü. Pakistan ordusu kendi halkına konuşlandırılmış ordu. Tıpkı bizim 15 Temmuz'dan önceki Türk Silahlı Kuvvetleri gibi. Daha doğrusu 28 Şubat'taki Türk Silahlı Kuvvetleri gibi halka karşı konuşlanmış bir ordu. Şimdi halk, Navaz Şerif'in 3 gün önce sokağa çıkın çağrısıyla birlikte halk şimdi sistemi, kuruluş günden bu yana sistemi yürüten ordu, sağcı pakiler ve solcu pakileri, üçü de Amerikan işbirlikçisi, üçü de Amerikan emperyalizminin işbirlikçisi. Hele Şerif ailesi Süleyman Demirel bile onların yanında evliya kalıyor. O kadar söyleyeyim. Hatta nasıl söyleyeyim? Yani bugün yaşadığımız ilkel, yobaz, gerici, özellikle Kemal Bey dönemindeki o gerici yobaz CHP bile Navaz Şerif ailesinin yanında bir kaliteydi. Öbür taraftan Butto ailesi var. Onlar CHP'den daha beter. Ama Navaz Şerif ailesi kadar mı? Evet. Diğer taraftan Pakistan ordusuna baktığımızda Amerikan emperyalizmi işbirliği konusunda Pakistan ordusu o iki gruptan daha beter. Tamamen Amerikan proxy ordusu gibi. Pakistan İstihbarat Servisi tıpkı bir zamanlar bizim Milli İstihbarat Servisimiz nasıl CIA'nin kontrolündeyse Pakistan İstihbarat Servisi onun da ötesinde CIA'nin bir şubesi gibi çalıştı uzun yıllar. Hala da öyle. Şimdi bugün Pakistan'da halk sokakta çok ciddi eylemler yaptı. Ölüler var maalesef. Sadece polisten yaralanan 180 civarında olduğu belirtiliyor. Tabii bu Karaçi, islamabad büyük kentlerden söz ediyoruz ama daha Muzafferabadlar gibi birçok yerler var. Oralarda ne oldu bilmiyoruz. Çünkü yansımıyor medya, iletişim bilgileri çok kısıtlı geliyor. Fakat benim Pakistan'daki arkadaşımın söylediği, avukat arkadaşımın ve diğer gazeteci meslektaşlarımın da söylediği gibi sokaklar bir daha geri gelmemek üzere hareketlendi. Yani içeri girmemek üzere hareketlendi. Askerleri devirme peşindeler. Çünkü askerler gerçekten emperyalizmin, Pakistan ordusu halkına karşı emperyalizmin temsilcisi olarak duruyor. Yani şu anda biz burada otururken Pakistan halkı tarih yazıyor. İnsanlar korku zincirlerini kırıyor arkadaşlar. Yozlaşmış generallere meydan okuyorlar. Tüm kongre üyeleri, Pakistan Kongresi, kongre yardımcıları ve CIA uzantılarının tamamına karşı çıkıyorlar. Zaten bu gösterilerin Batı medyasında yer almasının sebebi bu gösterilerin Batı'nın kontrolünde olan veya CIA'nin domine ettiği bir gösteri değil. Tamamen bir halk harekatı. Ve şu anda Pakistan Genelkurmay Başkanı olan General Asım Münir ve onun çetesi halka karşı silahlı direnişe geçtiler. Polis de geçti. Fakat şöyle bir durum var.
Polis ve özellikle ordu orta sınıftan, polis tamamen orta sınıftan değil, orta sınıftakiler düzenin devamı etmesi için direnişe devam edecekler. Yani halka karşı silah sıkmaya devam edecekler. Fakat Pakistan ordusu halkın alt gelir grubundan hatırı sayılır çocukları da Pakistan polisinde görevli. Bunlar silah sıkmayabilir. Pakistan polisi silah sıkması ne olur? İşte o zaman generallerin, kongre üyelerinin, özellikle Genelkurmay Başkanı'nın durumu, Asım Münir'in durumu daha da kötü olacak. Şimdi halk devlette şeffaflık istiyor ve Pakistan devleti bir zaman Buttolar döneminde bu şeffaflığın üstünü kapatmaya çalışıyor. Halk Buttolardan isyan edince hemen Şerif ailesini getiriyor. Bu sefer Şerif ailesi üzerinde devam ettiriyor. Şerif'ten bıkınca Buttoları getiriyor. Yani böyle bir tahterevalli oynuyor. Ve halk şu anda tam bağımsız, ulusal egemen bir Pakistan için sokakta. Umarım Pakistan halkı kazanır, darbeciler kaybeder. Efendim sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda videomuzu izledikten sonra aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ederiz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdilik hoşça kalın efendim.